Onur Özbizerdik, yeraltı dünyasının ünlü ismi Dündar Kılıç'ın torunu Alaattin Çakıcı'nın üvey oğlu. Hürriyet gazetesinin haberine göre Özbizerdik kız arkadaşıyla Beşiktaş'ta lüks bir restorana gitti ve restorandaki bir grupla arasında oturacak yer yüzünden kavga çıktı. İddiaya göre Özbizerdik tartışma sonunda tabancasını çıkardı, gruba doğru ateş etti. Mermi kimseyi isabet etmedi. Tartıştığı gruptan bir kişi Özbizerdik'in silahını elinden aldı. Araya restoran çalışanları girdi. Onur Özbizerdik tabancasını aldı, kız arkadaşıyla restorandan çıktı. Daha sonra olay yerine gelen polis inceleme yaptı, restoran çalışanlarının ifadesini aldı. Kendilerine ateş ettiğini söyleyen müşteriler Özbizerdik'ten şikayetçi olmadı. Onur Özbizerdik daha önce Fatih Edremit cinayetinden tutuklanıp 4 Kasım'da beraat etmiş, tahliyesinden saatler sonra ise barda güvenlikçiyi ayağından vurarak kaçmıştı. Bir ay sonra teslim olan Özbizerdik serbest kalmıştı. Tarabya'da da bir otelde bir genci topuğundan vurmuş ve bir ay sonra savcılığa giden Özbizerdik yine serbest kalmıştı.